Yaşlı olan şöyle dedi: Ey kardeş, böyle deme. Çünkü Allah'ın değer verilmesini istediği ilmi hor görmüş olursun. Genç olan cevapladı: Şimdi günaha düşmemek için nasıl söylemeliyim ki? Çünkü senin sözün doğru, benimki de öyle. Öyleyse diyorum ki Allah'ın kanununda yazılı olan emirlerini bilenler, eğer ardından daha çok şey öğreneceklerse, önce bunlara uymalıdırlar. Ve insan öğrendiği her şeye bırakın uysun, yalnızca onu bilmekle kalmasın. Yaşlı olan dedi ki, ey kardeş, söyle bana, kiminle konuştun ki benim söylediklerimin tümünü öğrenmediğini bilirsin? Genç olan cevap verdi: Ey kardeş, kendimle konuşurum. Her gün hesabımı vermek için kendimi Allah'ın mahkemesinin önüne koyarım ve her zaman için günahlarıma göz yuman bir şey duyarım. Yaşlı adam dedi: Ey kardeş, sen tamken hataların nedir ki? Genç olan cevap verdi: Ey kardeş, böyle deme. Çünkü ben iki büyük hatanın ortasında duruyorum. Biri, kendimi günahkarların en büyüğü olarak bilmemem. Diğeri ise başkalarından daha çok günahıma pişman olmak istemememdir. Yaşlı olan karşılık verdi: Şimdi sen insanların en olmuşuyken kendini nasıl günahkarların en büyüğü olarak bilebilirsin? Genç olanı cevapladı: Bir ferisinin alışkanlığını edindiğim zaman üstadımın bana söylediği ilk söz şuydu: Başkalarının iyiliklerine, kendiminse kötülüklerime bakmalıyım. Çünkü böyle yaparsam eğer, kendimi günahkarların en büyüğü olarak algılayabilirim. Yaşlı adam dedi: Ey kardeş, bu dağlarda kimin iyiliğine, kimin hatalarına bakarsın? Görüyorsun ki burada hiç kimse yoktur. Genç olanı cevap verdi: Güneşin ve gezegenlerin itaatine bakmalıyım. Çünkü onlar yaratıcılarına benden daha iyi kulluk ediyorlar. Ama ya arzuladığım gibi ışık vermediklerinden ya da sıcaklıklarının çok fazla olduğundan ya da yerde çok fazla veya çok az yağış olduğundan ben onları ayıplıyorum. O zaman yaşlı adam bunu duyunca şöyle dedi: Kardeş, sen bu akideyi nereden öğrendin? Çünkü ben şimdi doksan yaşındayım ve yetmiş yıldır bir ferisiyim.
Genç olan cevap verdi: Ey kardeş, sen bunu alçak gönüllülüğünden söylersin. Çünkü sen Allah'ın kutsal bir kulusun. Yine de ben sana cevap vereyim ki, yaratıcımız Allah zamana bakmaz ama kalbe bakar. Bundandır ki Davud on beş yaşında öbür altı kardeşinden daha gençken İsrail kralı seçildi ve Rabbimiz Allah'ın bir peygamberi oldu. Bu adam gerçek bir ferisiydi, dedi İsa havarilerine ve inşallah hüküm gününde onu arkadaşımız olarak buluruz. İsa sonra bir gemiye bindi ve havariler ekmek getirmeyi unuttuklarından dolayı üzgündüler. İsa kendilerini azarlayıp dedi: Günümüz ferisilerinin mayalarından sakının. Çünkü küçük bir maya bir yığın yemeği bozar. O zaman havariler birbirlerine dediler: Şimdi ekmeğimiz bile yokken nasıl mayamız olsun ki? O zaman İsa dedi: Ey az inancı olan adamlar! Allah'ın hiçbir ürün işareti olmayan Nain'de yaptıklarını unuttunuz mu? Ve beş ekmek ve iki balığı kaç kişi yemiş ve doymuştu? Allah'a imandan yoksun olan Ferisi'nin mayası ve ben düşüncesi yalnızca bugünün Ferisilerini bozmakla kalmamış, İsrailileri de bozmuştur. Çünkü okumak bilmeyen basit bir halk, kutsal kişiler olarak tanıdıklarından Ferisilerde gördüğü şeyleri yapar. Gerçek Ferisi nedir bilir misiniz? O, insan tabiatının yağıdır. Nasıl ki yağ her sıvının üstünde durursa, gerçek Ferisi'nin iyiliği de tüm insani iyiliklerin üstünde durur. O, Allah'ın dünyaya verdiği yaşayan bir kitaptır. Çünkü söylediği ve yaptığı her şey Allah'ın kanununa uygundur. Bu bakımdan kim onun yaptığını yaparsa Allah'ın kanununa uymuş olur. Gerçek Ferisi, günahla insan bedenini çürütmeyen tuzdur. Çünkü onu gören herkes tövbeye gelir. Hacıların yolunu aydınlatan bir ışıktır o. Çünkü onun pişmanlığıyla birlikte yoksulluğunu gören herkes bu dünyada kalbimizi kapamamamız gerektiğini idrak eder. Ama yağı ekşiten, kitabı tahrif eden, tuzu çürüten, ışığı söndüren bu insan sahte bir ferisidir. Bu bakımdan eğer helak olmayacaksanız bugünkü ferisilerin yaptıklarını yapmamaya dikkat edin. İsa Kudüs'e gelip de bir sebt günü mabede girdiğinde askerler onu kışkırtmak ve alıp götürmek için yaklaşıp dediler: Muallim, savaş açmak meşru mudur? İsa cevap verdi: İnancımız bize hayatımızın yeryüzü üzerinde sürekli bir savaş halinde olduğunu söyler. Askerler dediler: Öyleyse bizi kendi inancına döndürmek ve bizim yığınla Tanrı'yı bırakıp, çünkü yalnızca Roma'da görülen yirmi sekiz bin Tanrı vardır, senin tek olan ve görülemediği için nerede olduğu bilinmeyen, belki de bir hayal olan Allah'ına uymamızı ister misin? İsa cevap verdi: Eğer sizi Allah'ımızın yarattığı gibi sizi ben yaratmış olsaydım, sizi hidayete erdirmek isterdim. Karşılık verdiler: Şimdi nerede olduğu bilinmediği halde senin Allah'ın bizi nasıl yaratmış olabilir? Bize Allah'ını göster. O zaman Yahudi olacağız. O zaman İsa dedi: Eğer sizin onu görecek gözleriniz olsa ben size onu gösteririm. Fakat kör olduğunuz için onu size gösteremiyorum. Askerler karşılık verdiler: Bu insanların sana verdiği onur mutlaka senin anlayışını götürmüş olmalı. Çünkü hepimizin başında iki gözü varken sen bizim kör olduğumuzu söylersin. İsa cevap verdi: Bedeni gözler yalnızca cismi olan ve dıştaki şeyleri görebilir. Bu bakımdan siz yalnızca hiçbir şey yapamayan altından, gümüşten ve tahtadan tanrılarınızı görebilirsiniz. Ama biz Yahudilerin Allah'ımıza karşı korku ve iman şeklinde manevi gözlerimiz vardır. Bu yüzden de biz Allah'ımızı her yerde görebiliriz. Askerler karşılık verdiler: Konuşmana dikkat et. Çünkü eğer tanrılarımıza nefret yağdıracak olursan seni Herodes'in ellerine veririz. O da her şeye gücü yeten tanrılarımızın öcünü alır. İsa cevap verdi: Eğer dediğiniz gibi onların her şeye gücü yetiyorsa beni bağışlayın. Artık onlara tapacağım. Askerler bunu duyunca sevindiler ve putlarını yüceltmeye başladılar. O zaman İsa dedi: Burada işlerinize ihtiyaç vardır, sözlerinize değil. Madem öyle, tanrılarınıza bir sineği yarattırın ve ben onlara tapacağım. Askerler bunu duyunca yılıp diyecek bir şey bulamadılar. Bunun üzerine İsa dedi: Asla onların tek bir sineği bile yeniden yaratmadıklarını gördüğümden, kendileri için tek bir sözle her şeyi yaratmış olan Allah'ı bırakmayacağım. Onun adı tek başına orduları korkutur. Askerler karşılık verdiler: Şimdi şuna bakalım. Çünkü biz seni ip götürmek istemiyoruz. Ve ellerini İsa'ya karşı uzatmak istediler.
O zaman İsa dedi: Ey orduların Rabbi! Bunun üzerine bir kişinin yıkanıp yeniden şarapla doldurulacakları zaman tahta fıçıları yuvarladığı gibi askerler de hemen mabetten yuvarlanıp gittiler. O kadar ki kendilerine dokunan kimse olmadığı halde başları ve ayakları yere çarpıyordu. Ve o kadar korktular ve öyle bir şekilde kaçtılar ki Yahudiye'de bir daha görünmediler. Kahinler ve Ferisiler kendi aralarında mırıldanıp dediler: Onda Baal ve Eşterot'un bilgeliği var. Bundan dolayı şeytanın gücüyle yaptı bunu. İsa ağzını açtı ve dedi: Allah'ımız komşumuzun mallarını çalmamızı emretti. Fakat bu tek hüküm öylesine aşıldı ve kötüye kullanıldı ki dünyayı günahla doldurdu. Ve bu günah diğer günahların bağışlandığı gibi bağışlanmayacaktır. Çünkü başka her günah için insan ağlar ve onu bir daha işlemez. Namaz ve zekatla birlikte oruç da tutarsa, Kadir ve Rahim olan Allah affeder. Fakat bu günah o türdendir ki, zulmen alınan geri verilmedikçe asla bağışlanmayacaktır. O zaman bir yazıcı dedi: Ey muallim, hırsızlık tüm dünyayı günahla nasıl doldurmuştur? Şimdi Allah'ın lütfuyla yalnızca birkaç hırsızın bulunduğu ortadadır. Onlar da kendilerini gösteremezler çünkü hemen askerler tarafından asılırlar. İsa karşılık verdi: Malları bilmeyen hırsızları da bilmez. Hem bakın size diyorum ki pek çokları ne yaptığını bilmeden çalar. Bu yüzden de günahları başkalarınınkinden daha büyüktür. Çünkü bilinmeyen hastalık iyileşmez. O zaman Ferisiler İsa'ya yaklaşıp dediler: Ey muallim, İsrail'de gerçeği tek sen bildiğin için bize öğret. İsa karşılık verdi: İsrail'de gerçeği tek benim bildiğimi söylemiyorum. Çünkü bu tek kelimesi başkalarına değil, yalnızca Allah'a ait. Çünkü O haktır. Hakkı, gerçeği de yalnızca O bilir. Bu bakımdan eğer ben böyle dersem büyük bir hırsız olurum. Çünkü Allah'ın şanını çalmış olurum ve Allah'ı tek ben biliyorum demekle de herkesten daha çok cehaletin içine düşerim.
Bu nedenle siz tek benim gerçeği bildiğimi söylemekle ağır bir günah işlediniz ve size diyorum ki eğer bunu teşvik etmek için dediyseniz günahınız daha da büyük olacaktır. Sonra İsa herkesin sustuğunu görünce yeniden dedi: Her ne kadar ben İsrail'de gerçeği bilen tek kişi değilsem de tek ben konuşacağım. Bu bakımdan madem bana sordunuz, o halde bana kulak verin. Yaratılan her şey yaratıcıya aittir. O şekildeki hiçbir şey herhangi bir şey için iddiada bulunamaz. Öyle de ruh, nefis, beden, zaman, mal ve şan hep Allah'ın mülkiyetindedir. Eğer bir insan onları Allah'ın istediği biçimde almazsa bir hırsız olmuş olur ve aynı şekilde eğer onları Allah'ın isteğinin aksine harcarsa yine bir hırsız olmuş olur. Bu bakımdan diyorum ki size ruhumun huzurunda durduğu Allah sağ ve diridir ki siz zamanı yarın şöyle yapacağım, şöyle bir şey söyleyeceğim, şöyle bir yere gideceğim diyerek ele alırsanız ve inşallah Allah izin verirse demezseniz hırsız olursunuz ve zamanınızın daha iyi bölümünü Allah'ı memnun etmek için değil de kendinizi memnun etmek için harcadığınızda daha büyük hırsız olursunuz ve daha kötü bölümünü Allah'a kulluk için harcadığınızda o zaman da kuşkusuz hırsız olursunuz. Kim günah işlerse hangi şekilde olursa olsun bir hırsızdır. Çünkü o Allah'a kulluk etmesi gereken zamanı, ruhu ve kendi hayatını çalıp Allah'ın düşmanı şeytana vermiş olur. Bu bakımdan onuru, canı ve malı olan insanın malı mülkü çalındığı zaman hırsız asılacaktır. Canı alındığı zaman katilin başı kesilecektir ve adaletli olan budur. Çünkü Allah böyle buyurmuştur. Ama bir komşunun onuru alındığı zaman neden hırsız çarmıha gerilmez? Mal onurdan gerçekten daha mı iyidir? Allah gerçekten malı alanın cezalandırılacağını, malla birlikte canı alanın cezalandırılacağını ama onuru alanın serbest kalacağını mı buyurdu? Hiç de değil. Çünkü mırıldanmaları nedeniyle babalarımız vaat edilen ülkeye girmediler de yalnızca çocukları girdi. Ve bu günah nedeniyle yılanlar halkımızdan yetmiş bin kadarını öldürdü. Ruhumuzun huzurunda durduğu Allah sağ ve diridir ki onuru çalan bir insanı malından ve canından edenden daha büyük cezayı hak eder. Ve mırıldayana kulak veren aynı şekilde suçludur. Çünkü biri şeytanı diline, diğeri ise kulaklarını alır.
Ferisiler bunu duyunca öfkeden patlıyorlardı. Çünkü konuşmasına karşı çıkamıyorlardı. Sonra İsa'nın yanına bir fakih yanaştı ve ona dedi: Sayın muallim, bana anlat ki Allah babalarımıza neden ekin ve meyve bahşetmedi? Düşeceklerini bildiğinden mutlaka kendilerine vermeli veya insanlara onu görme eziyetini çektirmemeliydi. İsa cevap verdi: Adam, sen bana iyi dersin fakat hata edersin. Çünkü yalnızca Allah iyidir ve Allah'ın neden senin beynine göre iş yapmadığını sormakla daha çok hata edersin. Yine de sana cevap vereceğim. O halde sana diyorum ki yaratıcımız Allah işinde kendisini bize uydurmaz. Bu bakımdan meşru olan, yaratılmışın onun yönetimini ve uygunluğunu değil de bunun yerine Yaradan'ın yaratılmışa değil, yaratılmışın Yaradan'a bağlı kalması için yaratıcısı Allah'ın şanını araştırmasıdır. Ruhumun huzurunda durduğu Allah sağ ve diridir ki, eğer Allah insana her şeyi vermiş olsaydı, insan kendisinin Allah'ın kulu olduğunu bilmeyecekti ve böylece de kendini cennetin efendisi sayacaktı. Bu bakımdan her zaman azim ve subhan olan yaratıcı, kendine bağlı kalsın diye insanı yemekten men etti. Ve bakın size diyorum ki, kimin gözünde ışık varsa her şeyi açık görür ve bizzat karanlıktan bile ışık çıkarır. Fakat kör böyle yapmaz. Bu nedenle diyorum ki, eğer insan günah işlememiş olsaydı ne ben ne de sen Allah'ın merhametini ve adaletini bilmeyecektik. Ve eğer Allah insanı günah işleme istidadında yaratmamış olsaydı, bu konuda o Allah'a eşit olacaktı. Bundan dolayı Subhanallah insanı iyi ve adaletli yarattı. Ama kendi hayatı, kurtuluşu ve batışıyla ilgili olarak istediğini yapmakta serbest bıraktı. Fakih bunları işitince dondu ve kaldı. Şaşkınlık içinde ayrılıp gitti. Sonra başkâhin iki yaşlı kahini gizlice çağırarak mabetten çıkıp öğle namazını kılmak için Süleyman verandasında oturup beklemekte olan İsa'ya gönderdi. Ve İsa'nın yanında halktan büyük bir kalabalıkla birlikte havarileri de bulunuyordu. Kahinler İsa'ya yaklaşıp dediler: Muallim, insan ekini ve meyveyi neden yedi? Allah onu yemesini istedi mi, istemedi mi?
Ve onlar bunu İsa'yı yanıltmak için dediler. Çünkü Allah istedi dese, öyleyse niçin yasakladı karşılığını verecekler. Allah istemedi dese, o halde Allah'ın istediğinin aksini yapabildiğine göre, insan Allah'tan daha büyük bir güce sahip diyeceklerdi. İsa cevap verdi: Sizin sorunuz dağın üstünden geçen ve sağ ve solunda uçurum bulunan bir yol gibi ama ben ortadan yürüyeceğim. Bunu duyunca kahinler İsa'nın kalplerini bildiğini sezerek şaşırdılar. Sonra İsa dedi: Her insan ihtiyacı olduğundan her şeyi kendi yararı için yapar. Ama hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah kendi hak arzusuna göre yaptı. Bu bakımdan insanı yaratırken onu Allah'ın kendine ihtiyacı olmadığını bilsin diye hür yarattı. Misal olarak kendi zenginliğini sergilemek için ve köleleri kendini daha çok sevsin diye kölelerine hürriyet veren bir kralın yaptığı gibi. O halde Allah insanı yaratıcısını çok daha fazla sevsin ve nimetini bilsin diye hür yarattı. Çünkü Allah her ne kadar kadir-i mutlak olup insana ihtiyacı yok ve onu kudretiyle de yaratmışsa da hayır işleyip şerre karşı koyabilecek şekilde onu serbest bıraktı. Çünkü her ne kadar Allah'ın günaha engel olma gücü var idiyse de kudret ve nimeti insanda görüldüğünden insanda günaha karşı çıkmamak için, yani insanda Allah'ın rahmeti ve adaleti yürüsün diye o kendi nimetiyle çelişmeyecekti. Çünkü Allah'ta çelişme yoktur. Ve gerçeği konuştuğuma işaret olarak sizi başkâhinin beni aldatmak için gönderdiğini ve bunun da kahinliğin meyvesi olduğunu size söylüyorum. Yaşlı adamlar ayrılıp gittiler ve her şeyi başkâhine anlattılar. O da dedi: Bu herifin sırtında her şeyi kendisine söyleyen cin var. Çünkü o İsrail krallığını arzular. Ama Allah bunun da gereğine bakacaktır. İsa öğle namazını kılıp da mabetten çıkarken annesinin rahminden kör doğan birini gördü. Havarileri kendisine sorup dediler: Muallim, bu adamda kimin günahı var? Babasının mı yoksa annesinin mi ki böyle kör doğmuş? İsa cevap verdi: Ne babasının ne de annesinin günahı var. Allah İncil'e bir şahit olsun diye onu böyle yarattı. Ve kör adamı yanına çağırıp yere tükürerek çamur yaptı ve onu kör adamın gözlerine sürdü ve ona dedi ki: Siloam gölüne git ve yıkan.
Kör adam gitti ve yıkanıp ışığa kavuştu. Ardından eve dönerken kendisine rastlayan pek çokları dediler: Bu adam körse kesinlikle derim ki mabedin güzel kapısında oturup duran adamdı. Başkaları dediler, odur, fakat ışığa nasıl kavuştu? Ve yanına yaklaşıp dediler: Sen mabedin güzel kapısında oturup duran kör adam değil misin? Cevap verdi: Oyum, neden soruyorsunuz? Dediler, öyleyse görme gücüne nasıl kavuştun? Cevap verdi: Bir adam toprağa tükürerek çamur yaptı ve bu çamuru gözlerimin üzerine koyup bana dedi: Git Siloam gölünde yıkan. Gidip yıkandım ve şimdi görüyorum. İsrail'in Allah'ını tesbih ederim. Kör doğmuş olan adam mabedin güzel kapısına yeniden geldiği zaman tüm Kudüs meseleyi duymuştu. Bunun üzerine İsa aleyhinde kahinler ve ferisilerle konuşmakta olan kahinlerin reisine getirildi. Başkâhin kendisine sordu: Adam, sen doğuştan kör değil miydin? Evet, diye cevap verdi. Şimdi Allah'ın şanı üzerine dedi başkâhin. Anlat bize, hangi peygamber sana rüyada göründü de ışık verdi? Babamız İbrahim miydi yoksa Allah'ın kulu Musa mı? Veya bir başka peygamber miydi? Çünkü başkaları böyle bir şey yapamaz. Kör doğmuş olan adam cevap verdi: Ben rüyada ne İbrahim'i, ne Musa'yı, ne de bir başka peygamberi görüp iyileştirilmedim. Ben mabedin kapısında otururken bir adam beni yanına getirtti. Tükrüğüyle topraktan çamur yapıp bu çamurun bir kısmını gözlerime sürdü. Ve beni yıkanmam için Siloam gölüne gönderdi. Ben de oraya gidip yıkandım ve gözlerimin ışığıyla geri döndüm. Başkâhin kendisine o adamın adını sordu. Kör doğmuş olan adam cevap verdi: Bana adını söylemedi. Ama onu gören biri beni çağırarak dedi: Git ve bu adamın sana söylediği gibi yıkan. Çünkü o Nasıralı İsa'dır. İsraililerin Allah'ının bir peygamberi ve kutsal bir kuludur. O zaman başkâhin dedi: O seni belki de bugün, yani sebt günü iyileştirdi. Kör adam cevap verdi: Bugün iyileştirdi beni. Başkâhin dedi: Bakın şimdi bu herif nasıl da günahkarın biridir. Görüyorsunuz ki sebt gününe riayet etmez. Kör adam karşılık verdi: O bir günahkar mıdır, değil midir bilmem. Ama şunu bilirim ki ben körken o beni ışığa kavuşturdu.
Ferisiler buna inanmadılar. Bu nedenle de başkâhine dediler: Anne ve babasını çağırtın. Bize gerçeği onlar söyler. Bunun üzerine kör adamın anne ve babasını çağırttılar ve onlar gelince başkâhin kendilerine şöyle sordu: Bu adam sizin oğlunuz mudur? Cevap verdiler: O bizim oğlumuzun ta kendisidir. O zaman başkâhin dedi: O kör doğduğunu ve şimdi de gördüğünü söylüyor. Nasıl olmuştur bu iş? Kör olarak doğan adamın baba ve annesi cevap verdi: Evet, o kör doğmuştu ama ışığı nasıl aldığını bilmiyoruz. Onun yaşı başı yerindedir. Kendisine sorun, size gerçeği söyler. Bunun üzerine onlara yol verildi ve başkâhin yeniden kör doğmuş olan adama dedi: Allah'ın şanı üzerine doğruyu söyle. Kör adamın baba ve annesi konuşmaktan korkmuşlardı. Çünkü Roma senatosunda ölüm acısına çarpıtılmak istemeyen kimsenin Yahudilerin peygamberi İsa hakkında çekişmemesi için bir ferman çıkmıştı. Bu ferman valinin de eline ulaşmıştı. Bu nedenle onun yaşı başı yerindedir, kendisine sorun dediler. Sonra başkâhin kör adama dedi: Allah'ın şanı üzerine doğruyu söyle. Çünkü biz senin kendini iyileştirdiğini söylediğin bu adamın bir günahkar olduğunu biliyoruz. Kör doğmuş olan adam cevap verdi: O bir günahkar mıdır, değil midir bilmem. Ama şunu bilirim ki ben görmüyordum. O beni ışığa kavuşturdu. Dünyanın başlangıcından bu saate kadar kesin kes kör doğup da ışığa kavuşturulan kimse olmamıştır ve Allah günahkarlara kulak asmaz. Ferisiler dediler: Seni ışığa kavuştururken ne yaptı? O zaman kör doğmuş olan bunların inançsızlığına şaştı kaldı ve dedi: Söyledim ya, neden bir daha soruyorsunuz bana? Siz de onun şakirtleri olmaz mısınız? O zaman başkâhin kendisine küfredip dedi: Sen zaten günah içinde doğmuşsun. Öyleyken bize öğretmeye mi kalkıyorsun? Defol ve böyle bir adamın sen şakirdi ol. Çünkü biz Musa'nın şakirtleriyiz ve biliyoruz ki Allah Musa'yla konuşmuştur. Bu adama gelince onun neci olduğunu bilmiyoruz ve onu havra ve mabetten atıp İsraililer arasındaki temizlerle birlikte ibadet etmesini yasakladılar.